Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve eski partneri olan en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan daha bir yeni görüntüler geldi. Görür görmez hemen bu görüntüleri ben de video şeklinde değerlendirip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.